Vini. Vini'den Romario'ya. Romario. Vini. Hocam. Gilberto'yu geri çek. Hocam Guti. Guti. Temellerinden biri budur. Vini. Vini. Ronaldinho oynadı Serginho. Serginho oynadı Vini. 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 Yani tamam, sakin hocam. Saliba çok iyisin. Osman Dembele. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Azim, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Brezilyalı oyuncularla efsanevi bir kadro kuruyoruz. Bakalım nasıl bir kadro olacak beyler ve Brezilyalı oyuncularla oynayıp yenilirsek de 2 epic sileceğiz. Böyle challenge'ların devamını istiyorsanız beyler videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve aklınızda challenge fikirleri varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Veya içerik konusunda öneriniz varsa yorumlar kısmında tekrardan bekliyorum dediğim gibi beyler. Ve filtre dedik. Ve filtre geldi hocam. Şöyle vatandaşlık bölge dedik. Güney Amerika ve Brezilya. Bakalım Brezilya'dan güzel oyuncularımız var mıymış? Beyler Ronaldinho vazgeçilmezimiz. Şöyle Ronaldinho'yu aldık hocam. Forvet anlamında Vinicius, devam edelim. Forvet anlamında Romario. Vinicius'un bu kartını kullanalım beyler. Zaten fırsatçı golcüyken şöyle hızlı hızlı kuralım. Brezilyalı oyuncularla ilk 11'imizi kuracağız. Efsanevi bir 11 ve yenilirsek söylediğim gibi 2 tane epic sileceğim. Kaka'yı da şöyle ofansif orta sahaya çektik. Maicon defansif orta saha. Şöyle bakıyorum. Sol bek yedeği olabilir bu. Yine bu oyuncuları yedeğe alalım beyler. Brezilyalı oyuncular. Sağ açık Rodrigo. Çok güzel. Şöyle stoper anlamında yine Brezilyalı oyuncular tercih edeceğim. Öbür stoperimiz yok mu? Rodrigo Becao. Sezonu kapatmışken Fenerbahçeliler videoyu beğendi hemen beyler. Rodrigo Becao geldi. Şöyle santrafor da seçelim. Hızlı hızlı beyler. İlk 11'imizi kurduk. Hemen şöyle. Bu arada kadro nasıl gözüküyor beyler? Yorumlar kısmınızda fikirlerinizi bekliyorum. Topluluk kısmında gelecek epikler veya gelen epikler, pazartesi gelecekler, perşembe gelecekler. Her konu hakkında paylaşımlar yapıyorum beyler. Topluluk kısmında takipte kalabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Santrofor, stoper, santrofor. Kalecimiz yok. Bakalım kaleci. Bakıyorum beyler. Kalecimiz Brezilyalı. Şöyle kalecimizi de aldık Brezilyalı. Santrofor göbek. Tamamdır. Beyler şu anda ilk 11'imizde olan Brezilyalı oyunculardan kaleciyi, stoperleri basalım.
Yorumlar kısmında ilk 11'im nasıl olmuş belirtebilirsiniz veya dediğim gibi ilginç challenge fikirlerinizi de söyleyebilirsiniz. Bakalım bu kadro Brezilya'nın efsanevi kadrosu mu? Hadi maça geçip bunu görelim. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bakalım efsanevi ilk 11 Brezilyalı kadromuz rakibimize karşı neler sunabilecek? 411 binde bir rakip. Hadi bakalım. Rakibimizin kadrosu da tabii bizim için önemli. Şöyle rakibimizin kadrosunu, güzel rakibimizin kadrosu da böyle beyler göstermiş olalım. Defansif orta saha anlamında şöyle bakacağım biraz. Beyler göbeğe biraz yardımcı adam lazım. Şöyle daha dikkatli oynamak istiyorum. Şöyle orta saha anlamında da daha çok kanata kaçan bir isim alalım. Yaratıcı oyun kurucu olacağına. Neymar ve Ronaldinho eski dönemleri hatırladınız. Sambalar, en iyi sambacılar. Şöyle sağ açık sol açık konusunda da böyle iyi gibi. Sağ açık sol açık ne hocam? Sol forvet sağ forvet. Sakin. Tamam. Şimdi iki tane ofansif bekimiz var. Tek tırstığım şey ofansif bektir. Ofansif beki biraz defansif yapalım beyler. Ve defansif yaptık. Bu arada beyler bu videoya 500 like gelirse bu videonun böyle Brezilya değil de Almanya, Fransa gibi içerikler gelecektir. Sadece beğenmeniz yeterlidir. Videonun başında da söylediğim gibi yorumlar kısmına challenge fikirlerinizi bırakabilirsiniz. Rakibimiz hazır vermişken biz de hazır verelim. Bakalım maç içerisinde neler olacak. Evet hocam, rakibimiz Yorke ile başladı. Petit. Şöyle bir saniye hocam. BK uzağa doğru vurur musun? Şöyle Ronaldinho. Ronaldinho'nun adını bir an okuyamadım beyler. Dembele. Şöyle Ronaldinho. Ronaldinho Carlos'a doğru uzan bir top atamadık. Guti. Guti bindirmesini yapıyor. Serginho. Vini. Vini'den Romario'ya. Romario. Vini. Of. Çok güzel. 6. dakikada bu golü bulmamız çok iyi oldu. Bizi rahatlattı. Şimdi Yorke ile yine başlıyor rakibimiz. Emmanuel Petit. Petit. Petit hocam o. Patit oldu bir an, patates filan. Yani tamam, sakin hocam. Acıktınız bile. Hocam dur. Nefesim kesildi. O nasıl bir şuttu lan?
Nereden çıkıyor? Aa! Kalbim.
Evet hocam, rakibimiz Dembele ile başladı. Petit. Şöyle Rodrigo Becao. Sezonu kapattı ama hala oynuyor. Romario. Romario ayağından bırakmasaydın. Çok hızlı sprint attık aslında. Bizim de hatamız var. Luis Figo. Luis Figo. Neymar Junior. Bremer. Bizim Bremer oynuyor. Lan dur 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 Neymar. To Carlos. Buradan zınk diye oturtturur musun? Olmadı be.
Sağlık olsun, tacımızı aldık en azından. Romario. Şöyle Romario oynadı Serginho. Serginho oynadı Maicon. Serginho offside deme. Hocam offside deme demiştim ama kel hakem. Şöyle bakalım Tony Adams kullanacak. Tony Adams Donnarumma'ya pas vermekte. Kullandı şansını. Gilberto Silva, Vini, Ronaldinho. Hadi be. Plase mi atsaydım daha iyiydi bilmiyorum. Maicon. Maicon çok güzelsin. Neymar Junior, Romario. Romario dışa doğru bir pas atmak istedim. Vini ayağını koy. Neymar. Neymar Junior. Neymar. Hadi be Neymar. Neymar şöyle Ronaldinho. Neymar o topu kap be çocuğum. Yapma be. Neyse ilk yarı beyler 1-0 üstünlükle tamamladık. İkinci yarıda bir skor daha bulup garantiye almamız lazım maçı. Buraya kadar izlediysen videoyu hemen beğendin. İkinci yarıya hızlı bir şekilde geçelim. Evet hocam, Vinicius ile başladık. Gilberto Silva, Neymar, Romario. Şöyle Gilberto, tekrar Romario mu? Vini'ye geçmedi. Şöyle bayağı iyi uzaklaştırdı rakibimiz. Bremer ile biz de uzaklaştırdık. Serginho indiremedi. Şöyle Bremer. Bremer oynadı. Gilberto'yu geri çekebilir miyiz hocam? Gilberto'yu geri çek. Hocam Guti. Guti. Rakip işte de. Hocam gol sevinci de yapmazsın be. Ayıp ya. İşte kalecimizin beyler 80 miydi? Öyle bir overall'ı vardı. Bu 80 olmasının ana temellerinden biri budur. Vini. Vini. Beyler siz de bunu istediğinizi biliyorum. Takipçilerim bunları biliyorum. Böyle kick-off'u yedin. Tamam mı güzel kardeşim benim? Cantona. Burada nefesim kesildi benim. Hocam. Guti. Alo, nereye gidiyorsun? Serginho. Oynadı Neymar. Neymar oynadı Romario'ya doğru. Romario. Bir saniye hocam. Romario. Gilberto alır mısın tekrar gülüm? Olmadı. Şöyle geri çekeceğim biraz daha oyuncuları. Sol bekten geleceğini bir tahmin etmiştik. Ronaldinho. Ronaldinho oynadı Serginho. Serginho oynadı Vini. Vini. Vini! Hocam. Hocam. Bu gol sevincini izleteceksin. Orada bize gol sevincini göstermeyecektin. Tamamdır hocam. 3 gollü güzel bir maç devam ediyor. Kaka. Gelir misin kakacığım? Yani kakam gelsin anlamında değil beyler. Hani oyuncu olarak Kaka gelir misin? Şimdi defansif ortası anlamında Edmilson'ı alsam ne almasam ne diye düşündüm ama alalım, o da Brezilyalı bir oyuncudur. Üzülmesin. Kahrını çekmeye gerek yok. Santrafor anlamında da bunu alalım. Vinicius almazsak biz patlarız gibi hissettim. Endrick geriye gelenmiş. Hiç uğraşmayalım beyler. Bakın keyfimiz yerinde. Göbek anlamında bu neymiş? Tam orta sahaymış.
Başka da orta sahamız yok muymuş? Pereira yaratıcı oyun kurucu. İki tane yaratıcı oyun kurucu biz acı çekeriz. Başka da bir değişiklik yapmayalım beyler. Bakalım değişikliklerimizi yaptık. Değişikliklerimiz bize yararlı olacak mı? Rakibimiz hazır vermişken biz de hazır verelim. Evet hocam, Cantona ile başlıyor rakibimiz Petit. Şöyle ben bir hocam bir saniye. Bir saniye. Cantona bir saniye. Neymar Junior. Cantona. Hocam Maicon ne kestin be sen bugün. Şöyle Ronnie, Serginho, Kaka. Kaka oynadı Vinicius'a doğru. Beyler Kaka bu Madrid kartı nöflenmiş mi ne olmuş? Bu pas neydi az önce ya? Kaka'dan böyle paslar görmezsiniz be. Kaka oynadı Roberto Carlos. Roberto Carlos. Şöyle geri oynadım. Lan yapma ya. Serginho geleceğine inanmıştım be. Osmane Dembele. Zeki topçuları severim. Verir misin? Hocam. Bremer çok güzel kaydı. Defansını yaptı. Ama ben kaymadım. Otomatik yaptı beyler. Yapay zeka gelişmiş. Roberto Carlos ortasını açacak. Bakalım Roberto Carlos neler yapacak. Şöyle Edmilson'la uzaklaştırır mıyız? Ronnie indirir misin aslan kardeşim? Carlos. Yok. Yok öyle bir şey yok. Becao ne stoperlik yaptı be. Fenerbahçe şunu kullansa demek ki adam çok iyi bir stoper. William Saliba. Buradan Fenerbahçe'ye nasıl bir gönderme yaptım ben, ne alaka? Bremer oynadı şimdi. Serginho, Vini. Vini oynadı Neymar. Hocam Saliba çok iyisin. Osmane Dembele. Hata yapın. Hocam buradan maçı vermeyelim. Buradan maçı vermek istemiyorum. Yani hadi bakalım. Vini. Vini oynadı. Edmilson oynadı. Ronnie. Neymar. Neymar'dan Ronnie'ye. Ronnie. Şöyle dışa bir oynayalım. Şöyle Serginho. Ah be. Wesley Sneijder. Şöyle geri çekelim. Maicon. Şöyle uzaklaştıralım. 93. dakikalar çok tehlikeli. Top rakipte olduğu için momentum da verebilir rakibe. O yüzden uzun taçı da var bunun. Dikkat etmemiz lazım. Şöyle. Rodrigo Becao tekrar oynadı Serginho. Neymar Junior. Ronnie. Ronnie oynadı şimdi. Ronnie. Ronnie'den şöyle Vini. Ah be Vini, onu da atsaydın çok güzel bir skor olurdu. Elimize sağlık beyler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.